Bana şu şeyi, yıldız tornavidayı ver.
Aa, aa, dur, kafam o benim.
Bu ne lan? Ay, yıldız tornavidayı ver.
Üf! Al. Şöyle.
Ana, ay!
Ne, ne?
Bu ne lan?
Ne?
Yıldız tornavida diyorum aşkım, bunun yıldız tornavidaya benzer bir yanı var mı?
Ay ne bileyim, anlamıyorum işte ben bu işlerden.
Ya bir tanem, ben zaten sana çatıya çık, bacaya kaynak yap demiyorum. Ama insan bir yani yıldız tornavidanın da neye benzediğini bilir. Testere bu.
Ay sen de sanki kırk yıllık ustasın ya. Almışsın eline bir çekiç.
Çekiç.
Hı.
Aşkım pense bu, pense. Öğren artık şunları. Çekiç. Bir şeyleri çakarken kullandığımız, çakmak için var ya.
O zaman çakmak değil, niye çekiç diyorsunuz?
Aşkım içeri git. Sıcak suyun başında bekle. Aç dedim mi aç, tamam mı?
Ay tamam da ev sahibi usta göndereceğim dedi. Uğraşma sen de işte ya.
Ya iki saat onu mu bekleyeceğiz biz ya?
Ay tamam.
Benim de dersim var zaten.
Tamam.
Yerini aldın mı?
Aldım.
Ben hazırım, sen de hazır mısın?
Hazırım da neden aya roket yolluyormuşuz gibi davranıyorsun ya? Su açacağım.
İzel'cim işine odaklanır mısın? Bu önemli bir şey.
Tamam.
Aç.
Açtım.
Geldi mi sıcak su?
Hayır ama fırın bozuldu.
O nasıl oldu lan?
Ya giderek kendini geliştiriyorsun gerçekten. Geçen gün de kettle bozuldu dedim. Kettle'ı yapacağım diye saç kurutma makinesini bozdum.
Ama bak bir parça lazımdı, onun içinden aldım. Organ nakli gibi düşün.
Tamam, ciğerlerini aldıysan demek ki. Çünkü alet hava üfürmesi gereken yerde havayı içine çekiyor. Ben şimdi onu el süpürgesi olarak kullanıyorum biliyor musun?
Tamam, elimdeymişken getir onu da yapayım.
Ay yok ne olursun, bir tane televizyonumuz var.
Ne alaka ya?
Ben ne bileyim, bunu yaparken fırını bozar, onu da bozar diye düşündüm. Güvenmiyorum sana.
Saçmalıyorsun ha.
Ya üf tamam hadi gelecek zaten usta. Hadi ev sahibi çağırdım dedi.
Bırak ya. Tamam ben gidiyorum, giyiniyorum, dersim var zaten.
Tamam, tamam.
Yazıklar olsun ya.
Şey yap istersen, ütüyü boz, belki kombi çalışır.
Ay, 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 ay.
Taklidimi yapma. Kim geldi ya? Baba!
Babası!
Babam!
Kurban olurum babası!
Babam!
Ah benim yavrum, ah benim yavrum, ah benim kızım, ah benim kızım.
Baba! Babam, babam!
Ah benim kızım, ah benim kızım. Dur bakayım.
Babam!
Ay! Nasıl bak görüyorsun değil mi?
Ay, babam!
Nasıl, nasıl sürprizli bir insanım.
Ee, e,
Sen beni Sivaslı zannediyorsun ama ben buraya geldim.
evet.
Neden? Sürprizlerle dolu bir insanım.
E, hayırdır babacığım, neden?
Hayır, hayır. O şey yapalım.
Hayır.
Ee, şimdi şöyle, e, benim burada bir işim vardı, tamam mı?
Hı hı.
Annem dedim ki ya ben gideceğim, gitsem mi gitmesem mi derken... O da dedi ki benim dedi, e, ona dedi, e, çocuğuma dedi bir şeyler göndereceğim dedi. Kargoyla falan uğraştırma beni dedi. Onları benim onları götürsün dedi, ondan şey yaptım.
Ha, ne gönderecekmiş?
Bilmiyorum, gelirken kargoya verdim.
Ha,
Onlarla mı uğraşacağım o kadar yol ya?
<laughs> Sivas'tan geldim biz.
Sivas'tan gelmişim ben ondan sonra. Kızım iyisin değil mi yavrum?
Hayırdır inşallah. İyi, iyiyim.
Bak sağlarda sollarda duyuyoruz haber merkezlerinde e, neler diyoruz.
Hı hı.
Allah muhafaza dikkat et değil mi yavrum?
Yok yok. Tamam.
Arkana hep kolla giderken, e, karşıdan karşıya geçerken önce sağ sonra sola sonra tekrar sağ sonra siktir et başa evine geri gel tamam mı yavrum?
Tamam. Hı hı. Tamam.
Dışarıda ne işin var kız başı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam babacığım.
Sen burada başçavuşun eşeği mi osuruyor yavrum? Baban konuşuyor. Sen ne telefonda bıt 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 ya?
Babacığım yok hiçbir şey yani. Telefonda bir şey yapmıyordum. Öyle geldi sana herhalde. Özür dilerim.
Ha, tamam o zaman.
<laughs> Bu... Dur. Orada. Ne oldu?
Bu telefon kimin?
E, kimin ya? Ha.
Kızım evde başka birisi mi var? Kimin telefonu bu?
Dur bir... bir ta...
Kimin telefonu?
Oho, usta beyimiz gelmiş ya. Neredesin ulan sen? Ha?
Kızı e, üniversite e, okuyor. E, gururlanmak.
Adam şoka girdi.
Tamam tamam dert etme, biraz geç kaldın ama bak az kalsın çıkıyorduk.
Nereye çıkıyordunuz?
Sana ne ulan?
Aa.
Sana ne? Bak ne zaman geldin senin yüzünden duşa giremedik.
Duşa mı gir? Niye giriyorsunuz duşa?
Terledik.
Aa.
Sebep?
Çok hareket ettik.
Niye lan?
Ee.
Sana ne ulan? He? Sana ne? <laughs> Allah Allah, kombiyi yapıyorduk ondan ter attık. Ne oldu?
Aa.
Kızım benim, benim sol tarafıma felç iniyor bak.
Ne oluyor lan?
Ay.
Bak hareket edemiyorum bak.
Sol taraf, sol tarafta sağ elinle yapabilecek mi kombiyi?
Su mu? Öf! Mesut Bey, e, babam.
Kızım.
Ba- babam, a- a- ananın kocası anlamında.
Babam kendisi.
Öyle babam mı?
Evet, öyle.
Yoksa baba bir insan diye mi öyle diyor?
Kim bu ya?
Hayır, gel.
Kim bu senin? Senin beyaz eşyanla neden bu kadar ilgili? Sen kimsin lan?
Şey, şey baba, e,
Ben beyaz eşya şey, e, ben beyaz eşya, ben ev sahibiyim.
Kim ne? Şey baba ne?
Ev sahibiyim yani e, sahibe köle ilişkisi gibi bir şey değil. Yani ev var bir tane, sahibiyim ben, merhaba.
Yok.
e, evet babacığım, şey ev sahibi e, kombi bozulmuştu, ona yardıma geldi sağ olsun.
Evet ya öyle oldu.
Kızım niye demiyorsun Allah aşkına ya?
Sağ.
İnsanın aklına yani türlü türlü şeyler geliyor. Ya ne olur kusura bakma biz de işten güçten bir türlü tanışamadık, fırsat bulamadık.
Evet.
Ya kızımız da burada gurbette okuyor. Ee, e, ben Ercan.
Şey, İzel'in babası.
İzel'in babası Ercan.
Ee, ben de memnun oldum. Çelik ben de.
Mesut dedi.
Yo ben Mesut değilim, ben Çelik benim ismim.
Mesut Bey yaptı böyle.
Yanlış duydunuz herhalde. Çelik benim ismim çünkü.
Sanki ben hani İzel'in babası Ercan'ım deyince bir öyle bir çağrışım yaptı da sanki uydurdum gibi.
Yo, uydurmadım.
Çelik'i uydurdun gibi oldu.
Yok öyle bir şey uydurmadım.
Allah Allah.
Ama yani bu...
Ama yani şimdi İzel Çelik Ercan olamaz ki yani böyle.
Efendim neden olamasın ki yani şimdi atıyorum sizin adınız Nuri olsun. Kızınız da Bilge olsun. Ben Ceylan olamayacak mıyım?
Yani şimdi siz Ahmet'siniz, bu Mümtaz. Ben Taylan diyemez miyim?
Ta, e, Çelik Bey e, zaten e, usta gelecek.
Öyle bir şey mi ama lütfen ya.
E, isterseniz siz şey yapın, gidin. E,
Ya aa!
Hadi gideyim. Gideyim ben.
Hayır hayır asla.
Ne, ne oldu?
Müsaade etmem. Öyle bir şey olabilir mi ya? Lütfen. Ay, siz gerildiniz böyle bir sanki benden dolayı. Ana yanlış anlama.
Estağfurullah.
İnsanın aklına bin bir türlü şey geliyor. Ayıptır söylemez, çok affedersin. Ben gerdim sizi. Hani dedim ki tu tu tövbe. Ee, kız arkadaşı mı acaba, sevgilisi mi, erkek arkadaşı mı diye.
Aa,
Tu hayır hayır günah.
ne, ne alaka?
ama güne lütfen.
Hayır.
Puh, öyle şey olur mu?
Tu hayır.
Öyle şey olur mu?
Tu hmm, yok hayır.
Heh, hmm, bak vallahi.
Bir an geldi aklıma, ben gerdim sizi ondan dolayı.
Ama çok yanlış. Puh, puh, hmm.
Tu hayır.
Öyle şey olmaz. Hem efendim soruyorum şimdi size. Ben diyelim hadi erkek arkadaşım. Ceketle mi gezerim evde? Çekerim boxer'ımı. Ha, salına salına gezerim burada. Ben ondan makas alırım. O bana şaplığa koyar. O şekilde aa, tüh, tüh.
Ha. E, Çelik Bey siz gitsin artık, gidin artık da
Tu. Tu tu.
Gideyim ben artık.
babamla kalalım biz baş başa.
Kızım, aa ne sen kovar gibi ayıp denen bir şey var.
Baba.
Sen ev sahibine karşı böyle şeyler yapıyorsun ya. Ha? Vallahi Sivas'tan seni fırçalamaya geleceğim gibi sanki ha. Ayıptır. Sen şimdi otur, sen rahatına bak. Ben bir yoldan gel, elimi yüzümü yıkayayım, sen de bir çay koy, tamam mı?
Çay koyayım, tamam.
Hadi bakalım. Allah Allah ya, ayıp et.
Ben de babamla.
Bu parkeler de hep değişecek. Allah'ım babanın ne işi var burada?
Niye, niye adım... Sen niye adım Çelik diyorsun?
Kızım ben yarın öbür gün bu adamla tanışmayacak mıyım? Ha? Sen o ev sahibi Mesut değil misin demeyecek mi bana?
Adam yüzünü de gördü ya.
Ha. Evet. Tamam o zamana kadar estetik mesletik bir şeyler düşüneceğim.
Ya tamam saçmalama sen.
Hadi ben gidiyorum çok.
Hadi git git git. Sakın.
Vay be.
Bunların hep yağlanması lazım.
Bak.
Kapıların parkelere de bakacağız.
Ya.
Bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun. Dairenin sorunlarıyla bizzat ilgileniyorsun. Ben seni takdir ettim.
Evet evet. Vallahi inanır mısınız İzel Hanım aradı, duşa giremiyorum dedi. Hemen geldim.
Ay senin vereceğin cevaplara sıçan. <laughs> Ay senin ben.
Yani biraz e, gençsiniz. Meslek nedir sizin ya?
Öğrenciyim.
Öğrencisin.
Hı hı.
Ama İstanbul'da evin var.
Yani yatırım amaçlı aldık ya. K Y K burslarını biriktirdim. Öyle aldık.
Siz ne kadar veriyorlar K Y K bursu? üç yüz elli lira veriyorlardı bizim zamanımızda ya.
Ee, iki yüz bin.
Ya yok artık. Şey, e, Çelik Bey'in babası biraz zengin de o yardım ediyor. Sağ olsun değil mi?
Maşallah ne babalar var ya.
Çelik işindeyiz.
Siz ne kadar? Burslar ne kadar?
bin iki yüz elli lira.
<laughs> Kalan yüz doksan sekiz bin yedi yüz elli T L'sinde babam ufak destek çıkıyor.
Baba. Baba gibi baba maşallah.
Sen de bana artık.
Maşallah maşallah.
Bu şekilde şey yapıyoruz.
Ben...
Kapı çaldı. Ama gerçekten takdir ettim.
Kızım uslu gelemiyor mu?
Çelik Bey. Çelik Bey. Çelik Bey.
Sana sesleniyor.
Yo.
Sen?
Ben Çelik.
Aa!
Evet, sen.
Şey evle alakalıdır. Özel bir şey olsa biliyorsunuz. <laughs> Şaplak falan.
Gel.
Şöyle değil. Ne var lan ne var?
Ev sahibi gelmiş.
Ev sahibim ben değil miyim?
Hayır, sen benim erkek arkadaşım.
Attığım yalana kendim inandım. Çok kötü gidiyorum.
Ne yapacağız?
Tamam sakin ol. Ee, git mutfaktan bana böyle büyük bir bıçak getir.
Saçmalama, ne yapacağız?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hadi bir şey yap ne olursun.
Bulacağız. Ee, şey...
Ne?
Usta gelmiş ya ama gelmesin değil mi? Biz yaparız şimdi kendimizde.
Evet.
Ustaya ne gerek var? Bak çok güzel hareketler bile kaç bölümdür ustasız devam ediyor.
Gözler arıyor ama.
Onun o.
Gözler arıyor da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.